Çıktık sudan. Ah şimdi ne bok yiyeceğiz onu söyle, onu söyle. Çölün ortasına düş. Ah ah dur abi, dur abi. Ah vallahi durdu.
Ne oldu yeğenim, yolculuk nereye? Yolda mı kaldınız yoksa?
Vallahi abi yoldan kalmaktan ziyade daha çok biz kaybolduk ya. Kalacak yerimiz yok. Ne yapacağız bilmiyorum. Sen bizi bir şehir merkezine falan götür.
Atlayın yeğenim atlayın, bu on bizde kalın. Açın kapıyı polis. Bu sefer işiniz harbiden bitti. Hemen dışarı çıkın lan, yoksa sizi geberteceğiz hemen.
Anasını satayım. Şimdi ne bok yiyeceğiz abi? Şimdi ne bok yiyeceğiz?
Sakin olun. Benim bir zaman makinem var. Alın bu zaman makinesi. Gidin bununla. Kaçın. Kurtarın kendinizi. Ben polisleri oyalayacağım hadi.
Zaman makinesi mi? O ne alaka abi? Onu nereden buldun sen?
Açın lan kapıyı, açın. Durun memur bey, durun, hemen açıyorum. Boş ver oğlum işte, buldum bir yerden. Hadi gidin artık hadi. Tutamayacağım daha fazla.
Robot sıkı tutun. Gidiyoruz 2004 yılına. Işınlan.
Efendim memur bey buyurun, ne oldu, hayırdır, kimi arıyorsunuz? Nerede lan o robotlu arkadaşı? Nerede? Ne robotu memur bey? Ben robot falan görmedim hiçbir yerde.
Ananı satayım. Nereye düştük lan? Cennet mi lan burası? Yani öldük mü yoksa? Oğlum şu şelaleye falan bak. Çok güzel lan burası.
Hadi gidelim Mehmet Ali.
Vallahi robot ben burada yüzmeden beni buradan kimse götüremez. Hadi yüzelim. Of, şimdi nereden bulacağız bakalım kalacak bir yer. Hadi gidelim. Aha robot gel. Burası güzele benziyor. Gel bakalım burada insanlar var mı? Aha bir yerde dönerci varsa orada umut var demektir. Gel bakalım. Selamünaleyküm abi, bize iki tane yarımlık yapsana ya.
Acı olsun mu içinde?
Olsun abi olsun.
Alın evladım, dönerleriniz hazır, yanına ayran koyayım mı?
Aa abi eleman mı arıyorsun ya? Sen eleman bulamazsan biz oluruz eleman.
Bilemedim ki, sen tamamsın da bu arkadaşın niye böyle bir garip giyinmiş?
Ha, abi o palyaço ya, palyaço, biz ek arıyoruz da işte beraber, o hiç kıyafetini çıkarmıyor üstünden.
He tamam o zaman, hadi çabuk çalışmaya başlayın.
Merhabalar beyefendi.
Hoş geldin, buyur ablam, ne istersin?
Bana iki yarım döner yapar mısınız?
Tamam ablacığım, hemen hazırlıyorum. Burada bekle, hemen hazırlıyorum. Dönerleriniz hazır ablacığım, alın buyurun.
Borcumuz ne kadar beyefendi?
Bu döner de bizden olsun hanımefendi. Borcunuz falan yok.
Oğlum ne diyorsun lan salak? Hanımefendi arkadaşım biraz geri zekalı, kusura bakmayın. Tamam bu döner bizden olsun. Kendinize iyi bakın, görüşürüz, bay bay.
Patron biz bir iki dakika dışarıda konuşup geliyoruz. Sen gelsene benimle bir. Oğlum salak mısın sen? Kendi kendine aşk maşk konuşuyorsun. Ne diyorsun sen?
Şuramda bir şey kımıldadı Mehmet Ali. Aşık oldum. Vuruldum ben o kıza.
Ulan 2 megabaytlık aklına ne aşkı sen? Oğlum insan mısın sen diyorum sana. Yürü lan yürü. Gidiyoruz buradan. Yok burada kalamayız. Yürü. Yürü. Gideceğiz, başka bir zamana ışınlanacağız. Yürü.
Ben gelmiyorum Mehmet Ali. Ben burada kalacağım.
Lan bana bak robot. Sen ne dediğinin farkında mısın oğlum? Zamanla oynanılmaz.
Bana ne Mehmet Ali? Ben gelmiyorum. Yiyorsa götür.
Yer yerde. Neyse lan sana 24 saat mühlet. Aşkını yaşa, ondan sonra gidiyoruz.
Yaşa be Mehmet Ali, yaşa.
Kusura bakma patron, geldik.
Oğlum bana bakın, sizi ben işten çıkartıyorum lan. Böyle çalışmak olmaz. İkide bir kaytarıyorsunuz. Yürüyün gidin lan dükkandan, yürü.
Hop 2 dakikada işsiz de kaldık. Ne yapacağız şimdi bilmiyorum. Neyse gel kalacak bir yer bulalım kendimize, yürü. Of akşam oluyor robot. Hayatımda senin yüzünden ilk defa sokakta yatacağım. Yat şuraya yat zıbar.
Beyefendi, beyefendi kalkın, ne yapıyorsunuz burada? Gelin, kalacak yeriniz yoksa bizde kalın.
Yok hanımefendi gerek yok, size rahatsızlık vermeyelim, biz yatarız burada.
Yo vallahi yatamayız. Çok soğuk hanımefendi burası. Ne olur bize evinize alın.
Oğlum ne diyorsun lan sen? Hanımefendi bu ne dediğinin farkında değil, boş verin siz bunu.
Beyefendi nazlanmayın işte, gelin benimle.
Ulan robot, kendi zamanımıza bir dönelim, seni geberteceğim lan.
Baba bakın yeni dostlar getirdim.
Buyurun buyurun, geçin içeri. Evet evladım, siz kimsiniz? Neyin nesisiniz? Bu arkadaşın ne böyle garip bir şekilde giyinmiş, bu ne?
Biz sirkte çalışıyoruz efendim. Palyaçoyuz. Bu arkadaşım palyaçoluğu çok seviyor. Üstünde kıyafeti hiç çıkartmıyor.
Demek paylaşıyorsunuz. Hadi bakalım o zaman bize bir numara yapın.
Ulan her şey senin yüzünden başıma geldi. Hop bakın kukla çıktı. El sallıyor. Hoppala. Nasıldı? Güzeldi. Arkadaşım biraz hastaymış. O yapmadı, kusura bakmayın.
Aferin size, aferin.
Oh kahvaltımızı da yaptık. Ziyade olsun efendim. Bizi evinize aldınız. Baktınız. Sağ olun. Artık biz kalkalım. Size rahatsızlık vermeyin.
Şşş, ne rahatsızlığı canım. Biz size bakarız.
Evet ya, biraz daha kalalım burada. Biraz daha kalalım.
Lan robot sen benimle 2 dakika dışarı gelsene be. Ulan it herif. Hani seninle anlaştık ya. 24 saat sonra gidiyorduk ya. Ne oldu lan?
Gelmiyorum ben Mehmet Ali. Bu kızdan ayrılamam. Kara sevdaya tutuldum ben.
Robotsun oğlum sen, ne aşkı? Robotsun lan sen. Canın bile yok, ruhun bile yok. Şerefsiz, yürü gidiyoruz.
Var lan kalbim. Sana gelmiyorum dedim ben. Defol.
Bana vurdun ha. En iyi arkadaşına vurdun ha. Sen de bu aşk taşıyacak ne kalp ne de bizim arkadaşlığımızı taşıyacak bir taşak var lan. Ben gidiyorum. Ne alem varsa gör. Gelme.
Çok çok çok. O da ne? Yoksa robotla Mehmet Ali en iyi arkadaşlar küsüyor mu? Bunların devamını izlemek istiyorsanız, merak ediyorsanız like butonlarına abanıp 3000 like'da diğer bölümün gelmesini beklemektir. Dediğimiz gibi arkadaşlar hep 3000 like diyoruz da hiçbirinde gelmiyor büyük ihtimal, hiç bakmıyorum. 3000 like'da diğer bölüm gelecektir. Like'lara abanın. Devamında çok güzel şeyler olacak. Çok büyük sürprizler var. Haberiniz olsun. Robotun devamı için like bu kadar. Her neyse, kendinize iyi bakın. Öptüm sizleri. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.